Bugün Baykar ve Leonardo arasında yeni imzalar atıldı. Bizim Akıncı Paris Air Show'da gövde gösterisi yaptı. Takip etme fırsatın oldu mu?
Onunla ilgili çok fazla yorum yapıldı bu arada.
Takip.
Baykar Leonardo ile anlaşma yaptı ya.
Evet.
İsrail'e işte yardım ediyorlar falan diye.
Yani şöyle, Leonardo'yu satın almadı Baykar. Leonardo bildiğim kadarıyla eğitim uçağı vermiş ve şu anda bakım malzemelerini falan veriyor İsrail'e. Yıllar önce sattığı eğitim uçaklarının. Hani onun dışında bir şey yok. Olsa bile Baykar'ı bağlayacak bir şey yok. Çünkü beraber başka bir kulvarda bir işbirliği yaptılar yani. Satın almadı. Satın alıp hala parça vermeye devam etmedi.
Evet.
Ama bunlar mesela Türkiye'de bir savunma sanayi var mesela Otokar. Otokar İsrail'e satıyor, ona bir şey diyemez yani. Mesela Ali Koç'a çakamaz bunlar. Çünkü reklamları kesilir falan. Ama Selçuk Bey'e böyle saldırması ucuz numaralar. Mide bulandırıyor artık. Bu aynı kafa işte Kaan'a da kalorifer peteği falan diyordu savaş uçakları anlamında.
Evet.
Ama ülkede buna inanmaya hazır da bir kitle var. Böyle ne derse alıyor.
Çok fazla Hürriyet gazetesinde.
Yani isteyen istediği algıya inanabilir yani.